Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan bu oyunla karşınızdayım. Sebebi ise yorumlara artık hani ticari videoları çek, devam et tarzı mesajlar gelmesi arkadaşlar. Arkadaşları kırmamak adına bir ticarime devam etme kararı aldım. Bir süre daha oyunla ilgili bilgiler, yani bildiklerimi aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Oyuna bayağıdan beri bakmıyorum. Şöyle söyleyeyim. Mağazadan az önce satışları topladım. Yeni birkaç özellik gelmiş. Hızlı yönetim kısmında reklam seçenekleri var arkadaşlar. Buradan reklam alabiliyorsunuz mağaza başına. Yine şu sağ altta görünen yeşil yanıp sönen play butonundan da <clears throat> tüm mağazalarınıza %50 satış artışı alabiliyorsunuz. Bu şekilde alayım hatta. Şu an tüm mağazalarımda %50 daha fazla satış gerçekleşecek arkadaşlar. Şöyle bir bakalım oyuna. Sesler gelmiş oyuna. Mağazaya tıkladığımda satış yapıldığında kasa sesi geliyor. Satış yapıldı gibi. Buradan da ticari coin karşılığında şehir değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir özellik gelmiş. Hemen üstte reklam ver butonunun üstünde ev ve taşıma olan bir amblem var. Ona tıklayarak şehir değiştirebiliyorsunuz. Bence hiç gereksiz, gerek olmayan bir uygulama olmuş. Bunun yerine oyun grafikleri, ne bileyim, oynanabilirlik daha da geliştirilebilirdi. Ama ona rağmen oyun hala güzel yani, standart en azından. Daha çok oyun yöneticileri tarafından para kazanılmaya yönelik bir uygulama olmuş diyebilirim yani. Milleti şeye teşvik etmek için böyle ticari coin satın almaya teşvik etmek için olabilir. Şuradan şans çarkımızı çevirelim. Ücretsiz ne veriyor bakalım, onu alalım. Vergi indirim verdi. Zaten ödemiyorum, çok da sıkıntı değil. Şuradan vergi dairesine girelim. Tüm borcumu gerçi ödemiştim doğru. En son oyunu kapatırken tüm borcumu ödeyip öyle kapatmıştım arkadaşlar. Benim şu an bu arada 10 tane mağazam var. Kasap, süpermarketler. <clears throat> Güzel kazandırıyor. Yani 8, şöyle söyleyeyim. Tüm stok boşaldığında bayağı bir para bırakıyor. Yani 2, 2,5 belki 3'e 3 milyona yakın para bırakıyor. Bu da benim lojistik depoyu doldurup Doldurmama yarıyor diyebilirim daha doğrusu. Şimdi geçen oyunu kapatmadan önce öğrenmiştim. Videolara şu an bakmadım. Size söyledim mi bilmiyorum. <clears throat> Lojistik deponuzdan da satış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Şurada bir buton var. Buna sarı yanarsa aktif oluyor. Beyaz sola doğru buton sola doğru çekikse deaktif oluyor arkadaşlar. Ben bunları şu an aktif ediyorum. Yani lojistik deponuzdaki ürünleri toptan mesela şuraya bakıyoruz, sallıyorum. Geldim ayçiçek yağı satın alacağım. İşte sizin ürünleriniz de lojistik deponuz buraya düşüyor arkadaşlar. <clears throat> Ve aldığınız maliyete değil maksimum tutara satabiliyorsunuz. Ben şöyle yapayım hemen. Maksimum tutarı işaretleyeyim. Bazı arkadaşlar videonun altına böyle işte yok işte sen oyunu bilmiyorsun, işte maksimum tutar yapıyorsun da işte çok geç satıyor bilmem ne gibisinden yorumlar gelmiş arkadaşlar videoların altına. Bunu ben niye yapıyorum? Bunu ben doğrusu olduğu için anlatmıyorum. Bu benim doğrum arkadaşlar. Siz benim doğrumla ilerlemek isterseniz ben bu şekilde bir yol öneriyorum. Ama kendi doğrularınızla devam etmek isterseniz yine herkesin kendi oyunu, kendi tercihi. Yani ben kimseye bir şey demiyorum. Sonuçta yani birinin hesabını açıp da vay efendim bu böyle yapmış, şu şöyle yapmış demiyorum. Herkes kendine göre bir yol izleyebilir. Beni izleyenler de bu şekilde ilerleyebilir arkadaşlar. Hani ben bu taktiği mantıklı buluyorum. Oyuna çok fazla bakamadığım için iş sebebiyle. O yüzden bu taktiği mantıklı buluyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Çok acil paraya ihtiyacınız olsa dahi kesinlikle kredi çekmeyin. Yani çünkü faizi çok yüksek. Belki hani 30 gün, gerçek günde 30 gün geçmesi gerekiyor. 30 gün vadeli kredi çekiyorsunuz. <clears throat> 30 gün sonra paranın hepsini ödemek zorundasınız. 30 güne kadar zaten para her türlü çıkar. Ben parayı bir seferde çıkartıyorum zaten de. Yani niye 500 bin lira boşuna para vereyim yani? 500 bin liraya yakın para, 510 bin lira para vereceğim geri. Faizi çok yüksek. O yüzden kredi çekmenizi önermiyorum arkadaşlar. Ha varsa paranız, ne bileyim 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon paranız varsa yatırım vadeli hesaba. İşte gelsin günlük kaç 100 bin lira falan gelir herhalde, 15-20 milyona falan, 100 bin lira, 50 bin lira bir şey gelmesi lazım. Ya, yatsın vadesiz hesabınıza hemen şey saat 23.59'lu. Oradan da para kazanabilirsiniz. Mesela oyuna benim gibi çok bakamıyorsanız. Dediğim gibi şuraya da alta butonlar gelmiş. Facebook, Telegram, işte şu neydi, Discord, Instagram, mail de atabiliyorsunuz aynı şekilde.
Dediğim gibi arkadaşlar ben böyle bir yol izliyorum. Yani şundan sonra da nasıl bir yol izleyeceğim? Bir tane tarla kurmuştum. Ürünleri lojistik depoya hatta <laughs> oluşturmuşum bile. Lojistik depomuza taşıdık cevizleri. Ben buradan biraz ceviz stoklayacağım arkadaşlar. Bu şekilde üretim başlat diyeyim. Bu şekilde ceviz stoklayacağım. 5 saate 6 saate bitiyor. Ne kadar üretiyormuş? 3600 kilo üretiyormuş. Şuradan 87.000 ile ceviz bahçesinin ikinci seviye yapıp üretim miktarını arttırabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde <clears throat> şey yapacağım. Lojistik depomu biriktireceğim bayağı bir. Marketlerimden birinde de süpermarketlerimden bir tane ya da aynen süpermarketten ona bir bakmam lazım. Bir saniye. Şuradan bir bakalım. Cevizi nereden satabiliyoruz ona bir bakalım da. Grup süpermarket diyelim. Ceviz diyelim, bakalım çıkıyor mu? Yok. Manav mı acaba? Farklı ürün satın al. Grup seç. Manav diyelim. Muhtemelen manavda satabilirim. Allah Allah. Petrol ofisi bile çıkmış ya. Yoktu galiba petrol ofisi. Cevizi süpermarkette satarız. Nerede satacağız ya? Şu an üstte para geldi arkadaşlar. Bu arada. Ceviz değil miydi? Ben mi yanlış gördüm onu ya? Tarlalara gidelim. Ceviz bahçesi diyor. Doğru. Allah Allah. Şuradan tekrar girelim lojistik depomuza. Ceviz diyelim. Ta Napoli'den geliyormuş. Napoli'den Malatya. Çok alakalı şehirler gerçekten. Evet arkadaşlar görüyorsunuz satışlar oluyor. Şu üstten görebilirsiniz. Şu cevizimi de biraz fiyatını arttırayım. Full yapayım. Bunu da satışa çıkartayım. Buradan satsın satarsa. Bu şekilde lojistik depoyu doldurup buradan bir şeyler satabilirsiniz. 135.000 oldu para. Farklı ürün satın al diyelim. Direkt şurada arayayım ya. Burada grup arıyoruz herhalde. Ya manavdır ya süpermarkettir. Ne olacak ki? Yok arkadaş.
Evet arkadaşlar, cevizi bulabilen yorumlara gelsin. Yardımcı olsun bana. Ceviz nerede satılır onu bulamıyorum. Ne kadar saçma ya. Arkadaş markette ceviz olmaz mı ya? Para 234 bin oldu arkadaşlar bu arada. Deli gibi satış oluyor. Balıkçıda olmaz abi. Ayaklı, eczane, oyuncak mağazası, tekel bayi. Oyuncak ceviz mi acaba lan? Bakayım şuna. Yo, o da değil. Allah Allah. Tekel bayi. Tarlada oyuncak ceviz üretiyoruz bu arada gerçekten. Mobilya mağazası, kuyumcu, otomatik. Onlar da. Diğerlerine bakalım ya. Diğerlerinde arpa, badem, bakır bu. Diğerlerinde mi acaba? Yok, orada da yok. Abi ceviz bir şey mi acaba ya? Fırında mı satılıyor acaba? Hani onun mamulleri diyeyim. Ben cevizli çörek falan yok ya. Hiç mantıklı değil. Ceviz nerede satılır onu bulamıyorum arkadaşlar şu anda. Hepsi diyeyim. Ceviz yok. Bu arada cevizlerimin hepsi gitmiş arkadaşlar. Yo, burada. Üste çıkmış bu arada. En alttaydı az önce. 252 bin oldu para bu arada. Ben size anlatırken. Ne satmış mesela? 80 bin dolara sığır eti. Ama 0410 diyor bu ya. Tarihi yeni değil. Bugün 25-10, 28 bin, 47 bin, 43 bin, 52 bin. Bak hepsini 8.69'a full, full paradan satmışım arkadaşlar. Doğan'ın Limited şirketi diyor. Derebeyler diyor. Farklı farklı firmalar geliyor benden bunları alıyor mesela arkadaşlar. Bunu insanlar bunu nasıl yapıyor? Normalde ben en pahalısını satıyorum. Buradan bir şey satın alırken sallıyorum ayçiçek yağı diyeyim. Buradan filtrele yapmıyor arkadaşlar. Filtre yapmadığı için de en yakın yerden alıyor ya da bunu neye göre sıralıyor ondan da emin değilim. Kaliteye göre de sıralıyorsa eğer zaten benden alamaz. Kalite yok ürünlerde. Fiyat azalan diyeyim mesela, sallıyorum. Kaça satıyormuş bu? 9.04, 9.04. Çoğu herkes 9.04'e satıyor zaten. Bak yavaş yavaş fiyat iniyor. Hatta benim firma da burada bir yerlerde olması lazım. Allah Allah. Kendi firmam mı gözükmüyor acaba? Neyse bir şekilde satıyor arkadaşlar bu.
Bundan sonra izleyeceğim yol para kazanıp ceviz bahçesini biraz ilerletmek. Cevizleri aynı şekilde şuradan 87.500'e yavaş yavaş bunu geliştireceğim arkadaşlar. Bir sonraki adımımda ise yine para geldi bu arada. Lojistik depomu biraz genişletip ürün çeşitliliğini arttıracağım arkadaşlar. Sonra buradan satışa devam edeceğim. Ama markette satmayacağım ürünü aynı zamanda. Direkt burada satacağım. Hani farklı bir mesela ne alabilirim? Sallıyorum. Giyim mağazasından ne alınabilir? Deri ayakkabı diyeyim. 31 liraymış. Bir tane satın alayım arkadaşlar. Hadi 4 tane alayım. 127 lira. Deri ayakkabı 23.98'den koy. 31.05'ten koyuyorum. Kâr marjı. Şu deri ayakkabıya bir daha gireyim bakayım. Lan zaten satış <laughs> 30, bak ben de az önce dikkat etmeden onu yapmışım. 31.05'ten almışım. Fiyat artan mı? Artan olacak aynen. 22.80'den alacağım. 5 tane sallıyorum. Hatta biraz fazla alayım. Nerede o deri ayakkabı? Aynı şekilde artan diyeyim. En ucuz ürünü alayım. Ticarium'un şeyleri bunlar arkadaşlar. Buradan alacaksınız ürünleri. Kalitesi çok önemli değil. Biraz geç satar ama öz satar en azından. 991 tane alabiliyormuşum. Aldım. Diğer ayakkabıyı 22 liradan aldım. 31'e satıyorum arkadaşlar. Kar kardır. Hiç onlara bakmayın. Sallıyorum, ne alayım buradan başka? Kuyumcudan bir şeyler alayım. 1 gram külçe altın 124 lira diyor. Ha, bedava ya. Fiyat artan diyeyim. Ticarium Mining diyor. Buradan 1000 tane alırsam 124 liradan aldım. Unutmayın. Satışa çıkarayım hemen. 142 liraya satıyorum arkadaşlar. Farklı ürün satın al. Ne alalım gene pahalı. Tekel bayiden bir şey. Bira mı ne alalım ya? Abi. Rak alalım ya, rak. Buradan yine fiyat artan diyorum. 18 liradan satın alıyorum bunu. Rakı nerede lan? Heh, burada. Artan diyorum yine. 841 tane satın alıyorum.
Yani artık 1000 taneymiş sınır, o yüzden satın alamıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde para kasabilirsiniz. Ben ürün çeşitlerini bu şekilde arttıracağım. Lojistik depoyu da ilerleteceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz bir mesafe kat ettikten sonra birkaç gün sonra bir video daha çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir konu hakkında bahsedeceğim. O da size sürprizim olsun. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.